Yiğit Bey'in arabası bu. Mert'in arabası hala gelmedi ya. Merak ediyorum.
Yok merak edecek bir şey. Trafiğe falan takılmışlardır, gelirler.
Hayır.
Ne hayır ya?
Gördüm. Hayır.
Ne hayır? Nur! Nur! Nur iyi misin Nur?
Orada.
Ne oluyor ya Nur?
Gördüm.
Nur kendine gel Nur. Nur!
Gördüm.
Ne oldu ya? İyi misin? Bir şey söyle Nur.
Orada gördüm.
Nur! Nur!
Gördüm.
Nur ne oluyor burada? Ha? Ne oldu, iyi misin? Ha? Nur neyin var, iyi misin?
Yok.
Ha?
Yok bir şey.
İyi misin?
Başım döndü.
Başım döndü.
Hayır başım döndü falan değil. Birini gördüm dedin sen. Dur birini gördüm dedin sen.
Birini mi gördün? Ha? Ne oldu? Birini mi gördün? Bir şey mi oldu?
Yok. Yok bir şey.
İyi misin sen? Ha?
Nur. Nur şu mu gördüğün adam? Ha şu mu? Gördüğün adam o mu? Gördüğün o adam mı Nur?
Bekleyin beni burada.
Hayır! Hayır gitme!
Sinan yanında kal. Kimsin sen?
Ya peşinden gitsene!
Ya ne yapayım ben seni böyle bırakıp nasıl gideyim? Kim bu herif? Anlatsana kim? Ne oluyor ya?
Yiğit!
Neredesin lan? Neredesin? Neredesin lan? Neredesin?